Burada böyle bir malzeme var. Giderin ağzını tıkamış yani burası nasıl hani kullanılan giderler, atıklar, dışkılar burada nasıl geçmiş ben anlamadım bak. Bu dirseğin ağzını direkt kapatmış. Bu bir şey yani ne düştüyse düşmüş buraya.
Önce o suları açacağız.
Tam da giderin ağzını kapatmış. Dirseğin ağzı komple kapalı şu anda. Kamera bile geçmiyor. Durum bu şekilde. Bu orta dubleksin olduğu yer, ters dubleksin olduğu yer. Alaturka tuvaletten sağlık şimdi kamerayı. Burayı görüntülediğimizde içeride bir cisim var ve borunun ağzı kapanmış vaziyette. Evet. Şimdi ters dubleksteyiz. Ters dubleksin üst katındayız. Alt katın dirseğinin dönüşünde bir tane malzeme vardı ama ne olduğunu bilmiyorduk. Şu zamana kadar fırça sapı zannediyorduk. Onu almaya çalışırken içeriden bir poşet malzeme çıkardık. Videonun başında belki ekleriz, onları da görürsünüz. Şimdi çekici çıkartacağız. Geldi. Tam burada kapalı dirsek var klozetin altındaki. Oraya kadar geldik. Çek oğlum burayı da. Kırdık. Bu çekicin tabi bütün olarak çıkmıyor çünkü kapalı dirsekten dönmüyor. Bu ilk parçası. Şimdi evet, çekicin diğer parçası.
Ben de bunu krem zannediyordum.
Evet bak. Alt kattan bu şekildeydi. Tıkanıklığa da sebebiyet vermiş. Yani orada bayağı bir malzeme tutmuştu.
Burası ne?
Çıkardık. En alt kattan çekene kadar tabi biz de geri çek olmuştu. Geri çek. Çık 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 çık. Heh. Ne nasıl çıkardık? Şu geri, aynen.
Uzun uğraşmalar sonucunda çıkarttık.
Geri çekme aparatının ucunu açarak, bozarak tabi. Açtık, çıkardık. Şimdi pirince giderken bulgurdan olduk. Kameramızın kafası koptu. Işığı yanmıyor. Yani kârda mıyız, zararda mıyız bilmiyoruz. Kapat.